Genç yeteneklerin depreme dayanıklı bir şehir oluşturmaya amaçlı e, proje geliştirmeni sağlayan önemli bir etkinlik yapıyoruz. on altı on sekiz e, Haziran tarihleri arasında gerçekleşen organizasyonumuzda iki ile dört kişilik e, genç yeteneklerden oluşuyor gruplarımız. Genelde yazılım mühendisi, bilgisayar mühendisi öğrencilerimiz olduğu gibi bunun dışında alan dışında olan maliye okuyan veya farklı bir okul okuyan öğrencilerimiz de var. Üç gün boyunca Bursa Bilim ve Teknoloji Merkezi'nde konaklayan ekipler aynı zamanda projelerini de geliştirerek farklı bir deneyim kazandı. E, tabii deprem hackathonunda e, katılımcılardan beklenen e, depreme dayanıklı şehirler konusunda yenilikli çö-, e, yenilikçi çözümler üretmek. Deprem hackathonuna katılan ekipler uzman jüriler tarafından değerlendirip en iyi projelerimizi ödüllendiriyoruz. Yarışmaya Adıyaman'dan, Maraş'tan, farklı bölgelerden katılan arkadaşlarımız oldu. on beş farklı şehirden elli yedi ayrı takım başvurdu ve tabii on iki takım yarışmaya hak kazandı. Yarışmaya katılan ekipler kırk sekiz saat boyunca Bilim ve Teknoloji Merkezi'nde kodlama yaparak deprem öncesi, sırası ve sonrasında yaşanabilecek problemlere çözüm aradılar. Ee, tabii birinciye kırk bin, ikinciye otuz bin ve üçüncüye de yirmi bin olmak üzere özel ödüllerimiz de var. Ayrıca öğrencilerimizi, misafir öğrencilerimizi burada ağırlıyoruz. Uludağ Üniversitesi'nden de öğrencilerimiz var. Ben o öğrencilerimizi tebrik ediyorum. İnşallah e, nihayetinde kazanan Bursa olacak, kazanan ülkemiz olacak diyorum. Saygılar sunuyorum.
Aslında şöyle, binaların genel anlamda iki aşamadan oluşan bir proje geliştiriyoruz. Ee, ilk aşaması devlet dairelerinde bulunan e, belgeleri dijital ortama döküyoruz. Bu belgeler içerisinden e, binalar nazarında gerekli olan bilgileri çekiyoruz. Daha sonrasında da dünya genelinde daha önceden yıkılmış olan binaların e, verilerini kullanarak elimizde bulunan e, verilerle binaların yıkılma oranlarını tahmin ediyoruz. Yapay zeka ile bunu geliştiriyoruz ve bunu da aslında public'te paylaşmak istiyoruz. E, böyle bir proje geliştiriyoruz diyebiliriz.
Aslında yeni nesil bir iletişim sistemi. E, G P S modüllere yeni bir e, çözüm geliştirdik. Yani G P S'lerin e, deprem anında iletişimi kopukluğa sebep olduğundan dolayı bizim projemiz sayesinde yeni bir şebeke oluşturulacak. E, ve bunu kablosuz bir şekilde yürüteceğiz.
E, aslında yapılan tüm bu aplikasyonlar, tüm e, projeler ve web siteleri bir G P S ağı, bir Wi-Fi ağı olmazsa bir hiç. E, en büyük problem bir şebeke oluşturmaktı. Biz de önce bunu el attık ve güzel bir şebeke geliştirdik.
Sen de gülmeyeceksin. Sen bunlar seçiyor. Sen de böyle seçeceksin.
Bak birinci biz olacağız diyor.
Heyecanlandım ha.